Ah, erkenden uykum gelmeye başladı.
İçki de içmedin bu akşam.
Mecbur değildim ki. Ama sen içseydin yalnız bırakmazdım.
Aynalar, tükenmezler, çakı çakmak, dolma kalemler, bakması bedava yolcu tabakalar. Ha hemşire hanım abla, gel sana bir tane güzel bir şey vereyim de enişte abimize götürüver. Mesela şunu. Dur ya, istersen bir tesbih vereyim, bak çok ucuza veririm eğer beğenirsen. Al al, nasıl beğendin mi? Sonra şu var, kalemlerin envai çeşidi bende. Al bak şu tabakayı, belki beğenirsin.
Hiç gelmemiştim buraya.
Ben de. Nerelere gidip neler yapıyorsak bende hepsi ilk.
Memnun musun benden? Ne bileyim, arada bir dalıp gidiyorsun. Aklın başka tarafta gibi oluyorsun.
Hiçbir zaman. Yatmayacak mısın? Cevap vermedin.
Çalışmıyorsun.
Alışmışsın çalışmaya, böyle oturmak zor gelmez mi şimdi? Bir de... param biter de söylemezsin diye... Var çünkü paramız çok şükür. Aman Halil, kızma, kırılma.
Senin parandan bize ne?
Bu lafı edeceğini biliyordum.
Dükkana mı istiyorsun?
Yok, hayır.
Babandan ayrılmışsın diye duydum, demek doğruymuş. Geçen gün ona da sordum.
Ne dedi?
Ne münasebet, hiç olur mu diye bir şeyler geveledi.
Ayrılmadık, evet. Bir dükkanla Beyoğlu'nu açacağız, tecrübeliyiz şimdilik. Bugünlük yeter bunlar.
Bari iyi bir dükkan bulabildin mi?
Buldum.
Amasya'nın elmalar, Amasya'nın elmalar. Salatalar taze, salatalar taze. Taze balık, taze balık. Taze balık. Taze balık, taze balık. Salatalar taze, salatalar taze.
Benden paydos, şurada iki tane parlatalım mı?
Meyhanede yapmam o işi, sana afiyet olsun.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
On beş tane limon versene abi.
Taze balık, salatalar.
Sabiha ile oturan sen misin, öyle mi? Neyine ulan hayvan? Kızı öldürürüm diye korkutup bağlamışsın. Bu gece saza gelmezse öldürürüm seni. Tamam mı?
Yanlış duymuşsun.
Öl!
Yapma abi, öldüreceksin!
Gelince söyle, merkeze mutlaka uğrasın.
Halil mi yapmış dediler.
İkisini de fena dövmüş, senin yüzünden. Bu mıntıkada rezalet istemem diye hepinize tembih etmişti komiser. Bir daha bir tatsızlık olursa başka tarafa taşınırsın.
Geç kaldın.
Satış iyiydi, hepsini bitirmeden gelemedim.
İyi ettin. Üşümüşsün.
Soğuktu.
Halil.
Sabiha. Sabiha.